Evet sevgili Dilsiz Dostlar takipçileri. Yine Emin kardeşimin yanındayım ama Emin bu sefer Ramazan ayına özel yenilenen yüzüyle Tekin Pet Shop'a çevirdi.
Hoş geldin abi.
Artık kendi devralmıştı. Bora Kuşev olarak devam etmişti.
Aynen öyle.
Artık kendi üzerine aldın her şeyi. Yeniden bayram gelmeden bir video çekelim dedik. Videolara da uzun bir süre ara vermiştik bu tavuk videosundan sonra.
Hoş geldiniz.
Tavuk çiftliği videosuna deprem oldu. Deprem bölgesindeydik bir süre. Video çekmek ne bizim içimize sindi ne şey yapabildik. O yüzden yeniden başlayalım dedik.
İçeride geç.
En azından merak eden arkadaşlara da ihtiyacı olan arkadaşlar olur, merak olan arkadaşlar olur bu konuya. Bakalım dedik. Emin Tekin Pet Shop olarak artık başladım bu işe yeniden.
Aynen.
<laughs> Bu sefer gördüğüm çiçek işe de başladım.
Aynen öyle.
Çiçek, saksı.
Merak olduğu için.
Aynen. Yani çevre, doğa, hayvan bakıyorum sende hepsi var şu durumda.
Yok.
İçeri geçelim yine dükkana. Şöyle gelelim. Emin, şimdi arkadaşlar bilgisi yok. Biz seninle devamlı görüşüyoruz da.
Evet.
Emin artık toptan kuş işine başladı.
Aynen öyle.
İller arası Türkiye'nin her yerinde 81 ilde kuş dolaştırıyor.
81 yedi.
Öyle diyelim yani.
Doğrudur öyle.
Soruyorum bugün bu kuşlar nereden geldi diyor, Aksaray'dan geldi. Ertesi gün soruyorum bu kuşlar nereye gitti? Sakarya'ya gitti diyor. Yani böyle bir durum var.
Doğru.
Bir anlat Emin bunu, yine toptan kuş almak isteyen arkadaşlar var. Üretici arkadaşlar var. Ondan sonra yine pet shopçu arkadaşlar var. Nasıl yapıyorsun? Nedir, ne değildir?
Hem toptan şu an
Biraz daha yakın ama.
hem toptan da alıyorum hem toptan da veriyorum. Yani elinde fazla olan kuşlar da bizimle irtibata geçebilirler. Sayıda sınır yok.
Aynen. Yani zaten açıklamaya biz yine bilgilerini yazacağız Emin'in. Atıyorum üreticisiniz, elinizde kuş birikti veya satmak istiyorsunuz. Ne kadar kuş olursa olsun Emin zaten alıyor.
Hiç fark etmez.
Aynı zamanda ne kadar kuş, hangi çeşit kuş isterseniz de Emin'de mevcut. Sayıda sınır yok. Otobüsün tekerinin döndüğü her yere
81 ya hiç köylere bile gidebilir.
kuş yolluyor. <laughs> Öyle bile yollayabilirsin.
Aynen abi.
Yine burada Emin'in envanterleri diyelim artık, kafesler, kuşlar orada, balıklar orada. Buraya gelelim.
Balıklar.
Bunlar da herhalde Japonesler yine toptan bir yerden geldi yanılmıyorsam.
Aynen abi.
Bu Japonesler nereden geldi? Şöyle bir çekelim.
Japonya'da bize Mersin'den değerli bir abimizden geldi. Mersin Tarsus'tan.
Aynen. Üst taraf gördüğüm kadarıyla tamamıyla Japones.
Altta yerliyle tek karışık onu.
Aşağısı yerli tek karışık. Bunlar büyük.
Zaten yavrular da çarşamba günü gelecek Allah'ın izniyle.
Yavruları bitirmişsin aşağıda gördüğüm kadarıyla.
Aynen. Yavrular kalmadı öyle.
Yavruları bitirdim. Burada sultan gördüm.
Sultanlar biraz bir şey kaldı. 6 tane kaldı şu an.
Yani 6 tane sultan var. Bu aralar sultan çok, muhabbet az. Hatta muhabbetin şu an piyasa fiyatı da bayağı yükseldi galiba.
Aynen. Şu an
Yani 50 lira 60 lira olan kuşlar şu an iki katına çıkmış gibi bir şey oldu yani.
doğrudur. Deprem arkasında çoğu kuşlar telef oldu. Çoğu kuşlar
Aynen ya, o bölgeden gelen kuşlar mesela sekteye uğramış. Mesela ben Hatay'a gittiğimde de orada sultancı bir arkadaşla tanıştık.
Hı,
O da diyor ki yani 20 çift kuşu varmış sultan. Yani rahat diyor 50-60 tane diyor yumurta attım diyor. Deprem sonrası diyor hepsi yumurtadan kalktı diyor.
doğrudur. Hepsi stresten.
Yumurtaları attım diyor. Hatta benim de arkada bir sultanım vardı o zaman. Kaç yumurta?
Doğrudur.
5 yumurtası vardı.
5 yumurtası vardı.
Depremden sonra o da kalktı arkadaşlar. Çok şükür Batman'da bir yıkım olmadı ama burada da hissettik. Tabi orası kadar olmasa da burada da hissettik. Ha bizi az etkilese de kuşları bu çok etkiledi.
Hepsi etkiledi abi benim.
Allah'ım geçmişler inşallah başsağlığı diyelim.
Yumurtada. Amin amin.
Şöyle üretimhaneye geçelim o zaman.
Geçelim abi orada.
Çünkü bu aralar senin kuşlar maşallah yavruya başladı.
İşte
Yani bir sekteye uğramıştır, depremdir. Ondan önce soğuklar vardı.
doğrudur abi.
Hastalık filan. Arkaya geçelim isterseniz. Evet şimdi arka senin yere geldik.
Üretimhaneye.
Bu sene soğuktu zaten. Bir naylonla çevirmiştim burayı galiba.
Aynen naylonla çevirdim. UFO'yu yakamadığımız için bugün çadır sistemi yaptık. Bugün ufak sobayla devam ettik bu sene.
Aynen. Evet. Kuşlar depremdir, soğuktur, onları atlattıktan sonra herhalde şu an bir verime geldin yine.
Çok şükür elhamdülillah. Şimdilik verimimiz yeni yeni başlıyor. Yumurtada olan kuşlar, yavruda olan kuşlar daha yeni yeni başladı çok şükür. Elimizden geleni yapıyoruz abi, takdir ilahi.
Şimdi mesela bizim sayfamızda şu çok emin. Adam diyor ki kuşumu aldım eve getirdim ama yavru alamıyorum.
O normal.
Öpüşüyorlar diyor, işte birbirlerine kaşıyorlar, ediyorlar diyor. Şimdi benim anladığım kadarıyla yani yaşadığımızda bildiğimizde ne kadar kuş varsa o kadar çok verim var galiba.
Aynen. Hepsi kıskanç hayvanlardır.
Yani
Kıskandıkları için yumurta yapıyorlar. Yani tek kuş da zor olur. Ha, tek kuşlar böyle evde rahatsız olmasalar gene üretim yapabilirler.
aynen öyle.
Yerini, en fazla yerini değiştirmesi gerek.
Ya benim mesela bir kuşum vardı. Mübarek yani son yavru daha yeme düşmeden yeniden yumurtlamaya başladı. 6-7 yumurta ve deliksiz hepsini çıkarıyordu maşallah.
O güzel bir takım olduğu için kanlı
En son o zaman işte çoğalttık, çoğalttık. En son dedik bırakalım bu işi. Ona elim titreyerek verdim yani öyle diyeyim sana.
doğru. Öyle takımlar verilmez abi bu.
Hepsi bir yanaydı, o bir yanaydı. Balkona götürdüm, balkonda yavru yapıyor.
Doğru.
Dama çıkarıyorum, damda yavru yapıyor.
O damarı sağlam olan kuşlar öyledir abi.
Aynen, aynen. Bir bakalım buradan kuşlara. Gel sen de biraz yaklaşalım.
Şöyle burada bizim yumurtada olan kuşlarımız var. Daha yumurtaya oturmayan kuşlarımız var. Böyle Lotino takımlarımız var.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Böyle.
5 yavru, 3 tane daha yumurtası var.
Şunlar daha yumurtaya oturmamış. Böyle yumurtaya oturan kuşlarımız var.
Evet. Zaten ben ara ara da gelip short çekiyorum burada.
Bir de bak şurada böyle yumurtalı kuşumuz var.
Bunlar daha yumurtaya, en üstteki yumurtadadır.
Evet.
Yani bakımlarını yapsanız her türlü verim alırsınız. Bakım yoksa bak bunun yavrularını geçen gün ön tarafa attım. Halde bak gene daha bir yavrusu var, altında yumurtası var.
Ha, anne de kaçtı.
Ha.
Yavru da çıkmaya çalışıyor.
Gel buraya.
Maşallah. Kırmızı göz bir de.
He. Kardeşlerini geçen gün ön tarafa attım.
Maşallah maşallah maşallah.
Anneleri de burada.
Annelerine tuttun.
Anneleri zaten yumurtalıdır. Hani hayvana bakarsan güzel verim alırsın.
Mama takviyeleri şeylerini yaparsan ne?
Aynen. İlaçlarını.
Mamayı kaç güne bir veriyorsun?
Benim elimden gelse her gün veririm. Devamlı. Maksat yavrularına daha rahat.
Ama bu yavruda veya yumurtada olan hayvan için değil mi?
Genellikle yavruda olanlar.
Bak bunlar yeni çıkmış. İki yavru.
Bunlar genellikle böyle olan kuşlara her gün versen daha iyi olur.
Maşallah verim güzel. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Allah'ım kimsenin emeğini zayi etmesin.
Amin amin. Üsttekiler yumurtadadırlar. Buradakiler yumurtadadır abim benim.
Evet.
Bunlar daha başlamadı. Şu alttakiler yumurtadadırlar.
Evet. Mavi bir takım.
Ya maşallah iki tane yavrusu da çıkmış işte.
İki tane mi çıkmış?
Aynen abi.
Aynı gün çıkmışlar gibi sanki, evet.
Aynen abi.
Şöyle hafif açalım.
Maşallah.
Üstten kaldırırsan. Evet. Maşallah.
Şunlar daha yeni eş attım bunları.
Evet.
Şunlar da yavrudadırlar. Şunlar da yeni eş attım. Takımlar galiba bu yumurtlamıştı galiba en son. Maşallah 5 yumurta.
Maşallah. 5 tane yumurtası var.
Bunlar da yumurtlamışlar. Bunlar da yumurtlamış.
Evet.
Bakmadığım halde maşallah hepsi yumurtadadırlar.
Aynen. İyi maşallah. Allah emeğini zayi etmesin.
Yani şu takımlar, şu da yumurtadadır. Yavrudadır pardon.
Evet, şöyle çekelim anneyle yavruları. Maşallah. Burada bir tüy problemim var bunların.
Onlar baba tarafından, babayı da buraya attığım için
Ha, baba şey mi yapıyor onları?
baba olan tüylerini yoluyor, baba olan babasında kıskançlık duygusu daha fazladır.
Ha. Bazı kuşlarda da bu vardı yani babada.
Dişi sürekli ya baba yani ister istemez.
Anne çıktı, evet. Yavruları yontmuş arkadaşlar.
Şu ortada bir tane yavrumuz var. Anne gene yumurta bıraktı. Bak bu yavrumuzdur.
Maşallah yeni yumurtalar da gelmiş.
Annesi aynen.
Aslında Emin, yavruyu büyütüp artık folluğu temizlemeye fırsat bıraktıktan sonra yumurtlasa daha güzel değil mi?
İster istemez. Fırsat olmayınca ister istemez.
Kimisi çünkü daha yavru büyümüyor, yeni yumurta yapıyor. İşte pis ediyor yavru ister istemez yumurtayı, verimi düşürüyor aslında yani.
O yumurta kirlendiği zaman çıkımı daha zor oluyor. Kirli olduğu zaman.
Aynen öyle.
Yine dediğim gibi Emin toptan kuş aynı zamanda Batman içinde şeylere devam ediyorsun.
Batman içi, Batman dışı her yerden verimiz var. Ama bu işin içinde dolandırıcılar da çoktur.
Heh, onu da belirtelim arkadaşlar. Yani bu işlerde referans önemli. Bizim videomuzda inşallah bir referans olmaya değer olur.
Aynen, güven
Çünkü çok arkadaş var. İşte kuş istedim. Adam yollamıyor.
dolandırıcı da çok.
Kötü kuş yolluyor. Yarı ölü kuş yolluyor, yolda ölmüş diyor. Yani bunlar var.
Aynen. Başıma çok gelmiş öyle durumlar.
O yüzden güvendiğiniz bir satıcıdan alın.
Aynen.
Güvendiğiniz bir toptancıdan alın.
Ya da eş dostunuz varsa o ilde, o eş dostunuzu gönderin o ile, onun yanına daha iyi olur.
Evet, aynen, aynen.
Güven olmazsa zordur işiniz.
Çok teşekkür ediyorum Emin.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar yeniden. Arkadaşlar yine videolarımıza bundan sonra fırsat buldukça devam edeceğiz. Sizi sık sık video paylaşacağız. Yine merak ettiğiniz konular üzerinde sorularınız olursa yine bunları bize yorum butonunda yazın. Biz de ona göre arkadaşlar size en azından bilgilendirici dilimizin döndüğünce videolar çekelim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.